Sizlerle beraberiz. Evet, sol tarafımda Selahattin Alan, Ordu Müteahhitler Birliği Dernek Başkanı ve aynı zamanda MİN Yönetim Kurulu Başkanıydı, değil mi?
Üyesi.
Yönetim Kurulu üyesi. Evet, e, müsaade ederseniz ilk önce Sabahattin Başkanı'na başlayalım. Başkanım, Ordu'dan geliyorsunuz galiba.
Evet.
Bugün Ordu'dan geldiniz. Sizi bugün görüyoruz burada. Hoş geldiniz. Ayağınızın tozuyla alalım.
on dördüncü Ordu e, Tanıtım Günlerini düzenleyen Ordef Başkanımız Necati Başkanıma ve yönetimine e, teşekkür ediyorum. Güzel bir organize, güzel bir buluşma. Yani e, Sıla'daki ordularla gurbetteki orduları burada e, çok güzel. E, ama e, şöyle bir şey söyleyeyim. Burada bu kadar orduluyu e, bir araya toplayıp bu etkinliği yaparken keşke Ordu'da da orduyu yönetenler, S T K'lar, ondan sonra e, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız da bir araya gelip ordunun sorunlarını, sıkıntılarını giderebilmek için bir araya gelebilsek. Muhalefetiyle, iktidarıyla. Benim gönlüm bunu istiyor. Bir yığın çözüme kavuşması gereken sorunlarımız var.
Başkanım, çok doğru söylüyorsunuz. Bugün de yine konuklarımdan keşke de Ordu'nun sorunları içinde böyle bir araya gelebilsek diye aynı serzenişte buldu. Aklın yolu bir galiba.
Ya şimdi hakikaten Ordu'da çözüm, çözülmesi gereken bir yığın sorunlarımız var. Çevre yoludur. Yaz ordunun içindeyiz. Yazın gurbetçilerimizin de geldiğinde şehir merkezinde otopark sıkıntılarımız çok. Kavşak düzenlemesi yapılması mı gerekiyor? Artık alternatiften önce çevre yolumuzun açılması lazım ki şu anda altern-, çevre yoluna alternatif bağlantı yolları tıkandığı zaman şehrin diğer taraflarında da trafik tıkanıyor. Birinci önceliği çevre yolunun açılması, işte Çambaşı yolumuzdur. Sonuçta biz Ordu'da yaşıyoruz. Ordumuz güzel, Ordu'yu seviyoruz. Doğasıyla, coğrafyasıyla Karadeniz'in incisi hakikaten yaşanabilecek bir şehir. Ufak tefek sıkıntılarımız da çözer. Daha güzel bir şehir haline getirirsek.
Ee, hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum. Ben de e, meseleye ticari anlamda sanayi kuruluşları olaraktan şöyle söyleyeyim. E, tabii ilimizin sekiz sene, yirmi sene önce başlayan yollarımız hala inşaat halinde devam ediyor. Bu yolların bir an önce bitirilip hizmete açılması gerekiyor. Ha, yapılan çok işler var. Biten projeler var. Tabii yapılana da bitene de teşekkür ediyoruz. Yani biz e, ilimizin gelişmesi için, daha iyisi olması için mücadele etmekte zorundayız. Yani benim en büyük e, şeyim ticari işlerin bir an önce sanayi kuruluşlarının yeniden hayata geçmesi. Hala ordumuzda e, kapanan sanayi kuruluşları var. Niye kapandı?
Tekstil firmamız yok. İşte onun yanında başka e, ağır sanayimiz yok. En önemlisi ağır sanayimiz yok.
Ordu'da ağır sanayi olmaz. Ordu'da ağır sanayi olması için ağır sanayinin altyapısı olması lazım.
İşte bu altyapının
Altyapı olmadığı için E, ağır sanayi gelip de Ordu'ya kuruluş yapar mı? Yapamaz. Ben size bir örnek vereyim. E, biz fabrikayı açtığımız yıllarda ben Samsun e, sanayi sitesine çok makine götürdüm. Tornada parçası yapılsın diye. Ordu'da yapamadık biz bu işi o yıllarda. Ha bugün yapılıyor şükür olsun. Yani bazı küçük e, şeyler açıldı, sanayi siteleri açıldı ama hala yeterli değil artık.
Peki ağır sanayi için bir altyapı oluşturulamaz mı? Yeni bir organize sanayi bölgesi şu an işte altyapı ihalesi yapıldı. Ama e, dediğiniz gibi ağır sanayi için bir altyapı da oluşturulamaz mı bu, bu bölgede?
Ya oluşturuldu tabii ama sanayi kuracak biz arsayı daha tahsis edemedik.
Ya bir alt ya bir ağır sanayinin Ordu'da olması Ordu'nun geleceği için daha iyi olmaz mı?
E iyi olur tabii ki, olmaz olur mu? Tabii ki iyi olur ama bak ne diyorum. Sanayinin kurulacağı arsayı tahsis yapamadık. Sanayi kuruluşu yapmak için arsa alan müteşebbisler aldığı arsayı geri verdi. Gitti Bulancak Organize Sanayisi'nden yer aldı. Yani bunlar olduğu zaman
Ordu'nun Ordu'nun ticaret hacmi e, Bulancak'a kayıyor.
ya, ticaret hacminden ziyade e, çalışan insanlar, istihdamlar ne yapacak adam? Personel nereden alacak? Bulancak'tan alacak. E oradan ya e, kaçırıyoruz insanları. Orada açılsa ya.
Burada yetkililere iş düşüyor.
E, tabii ki yani burada en büyük e, sor, şey e, sorumluluk Sanayi Bakanlığı'nda.
Ticaret ve Sanayi Odası'nda galiba.
Tabii Ticaret Sanayi Odası'ndan önce valilik ve şey e, Büyükşehir Belediyesi. Bunlar bir araya gelip bu işe çözüm üretmesi lazım. Çünkü e, para kaynağı onlarda. Ticaret ve Sanayi Odası ne yapsın? Bütçesi mi var? Oraya yapacağı bir yatırım var. Ticaret Sanayi Odası sadece çıkar açıklamasını yapar. Başka hiçbir şey yapamaz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, e, Ordu on dördüncü Ordu Tanıtım Günlerinden iki tane değerli iş insanıyla beraber hem e, gündem Ordu Tanıtım Günleri olsa da bizim gündemimiz yine Ordu'ydu. Ordu'nun ekonomisiydi, Ordu'nun sorunlarıydı. E, biz Ordu günlerinde de Ordu'yu konuşmaya devam